İttihat Terakki'nin Gizli Propaganda Faaliyetleri ve Abdülhamid. Türkmen Töreli, Kripto Basın Yayın. İttihat ve Terakki Cemiyeti, meşrutiyet öncesi ve sonrası bir takım amaçlarla çeşitli risaleler yayınlamıştır. Bu incelemede İttihatçıların yurt içindeki yaptıkları gizli propaganda çalışmalarının konu edildiği Hayyal el Felah ve Hareket adlı iki el yazması eser ele alınmış ve böylece bu dönem hakkında çalışacak olan araştırmacıların istifadesine sunulmuştur. İlk defa yayınlanan bu iki eserin içeriğinde 2. Abdülhamit hedef gösterilerek halk, padişaha karşı isyana davet edilmekte ve meclisin açılması ve Kanun-i Esasi'nin yürürlüğe konulması istenilmektedir. Bu çalışma ile bahsi geçen eserler ilk kez gün yüzüne çıkmakta ve kamuoyuna tarihi bir belge olarak sunulmaktadır.